Selamlar sevgiler değerli dostum. Ben Onur Hocan. Seninle güzel bir pekiştirme testiyle beraberiz. Biliyorsun geçen dersimizde uygulama alanı biri yaptık. Kendimizi biraz sınadık. Bu dersimizde ise örnek soru tarzlarıyla pekiştirme testimizde konumuzu iyice kalıcı hale getireceğiz. Hem de karşımıza çoktan seçmeli sınavlardan da sorular gelebilir. Bunun da bir ölçümünü yapmış olacağız. E, verimli olacaktır diye düşünüyorum. Sen de kitabın yanına beraber ekran karşısında beni paralel bir şekilde takip ediyor, katılım sağlıyorsun. Ee, hazırsan hızlı bir şekilde pekiştirme testi bire başlayalım hocam. Evet, birinci soruyla şöyle bir başlıyoruz. Ne diyor? Bu parçayla ilgili olarak bu yargılardan hangileri doğrudur demiş değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleme yapalım. Edebiyat içinden şiirden, içinde şiirden günlüğe dek zengin çeşitlilik içeren ve yoğun bir geçmiş mirası ile yüklü bir kavram. Ortaya çıktığı dilin, kültürün olanca derinliğini, gizemini barındırıyor bağrında. Üstelik kültürün sanat, bilim, düşünce gibi alanlarıyla yoğun ilgisi, ekonomik, toplumsal, siyasal, ahlak yaşamıyla olan kar- karmaşık bağları edebiyatın değerlendirilmesinde göz önüne alınması gerekli noktaların çokluğunu gösterir. Bu çokluğun ve karmaşıklığın sağlıklı değerlendirme çabalarında zorlukları yarattığı açık demiş. O zaman şunu söyleyebiliriz. Edebiyat çok köklü ve geçmiş e, bir geçmişe ve zengin bir içeriğe sahiptir, değil mi? Bakın bir sürü çeşitlilik olduğunu söyledi. Bu net bilgi. Edebiyat bilim dallarından ve güzel sanatların diğer kollarından yararlanmadan da insana ulaşır. Hayır, bunu söylemiyor ki, bu yanlış zaten. Edebiyatın kültür, siyaset, ekonomi, ahlak gibi kavramlarla yoğun ilgisi ve karmaşık bağları vardır diyor. E son kısımda bunu söyledi zaten değerli dostum. Dolayısıyla bir üç yani D seçeneği doğru yanıtımız olacaktır. Peki şimdi geldik ikinci sorumuza. Hemen onu da hızlı bir şekilde yapalım. E, bu tanımda e, edebiyatın bu özelliklerinden kaç tanesine yer verilmiştir diye sormuş kıymetli dostum. Hemen şöyle bir tanımımızı inceleyecek olursak. Edebiyata, edebiyat okuyana estetik bir tat vermek amacıyla dedi. Bak, bir tanesini bulduk bir kere. Estetik bir zevk uyandırma amacıyla. Yazılmış olan ya da böyle bir amacı bulunmasa bile biçimsel özellikleriyle bir düzeye ulaşabilen bütün yazılı yapıtlardır diyor. Evet, estetik olduğunun farkına vardık. Bunu bulduk zaten. Ee, dilin araç olarak kullanıldığına baktığımızda hayır, bunu bulamadık. İnsanı ilgilendiren her şeyi konu alarak ele alındığı, hayır değerli dostum, bu da yok. Günlük konuşma dilinden farklı bir dil kullanıldığı baktığımızda hayır, bu da yok. Gerçeği dolaylı yoldan, hayır.
Biçim oluştururken de estetik bir e, amaç güdüldüğü vardır değil mi? Estetik bir amaç verme amacıyla e, böyle bir amaç bulunmasa bile biçimsel özellikleriyle bu düzeye ulaşabilen yazılı yapıtlardır dedi. O zaman bir üç yani iki tanesini bulmuş olduk. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği oldu değerli dostum. Evet, bu parça aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle ilişkilendirilebilir diye sormuş. Hemen şöyle bir metnimizi inceleyecek olursak. E, bakın Yakup Kadri'nin Sodom ve Gomorra isimli e, eserinden alınmış, romandan alınmış bir parça görüyoruz. İstanbul asırlar var ki bir zafere inanmak hassasını kaybetmiştir. E, Osmanlı saltanatı çökmeye başlayalı beri arkasında uzun bir bozgun dizgisinin. Değerli dostum, Osmanlı saltanatı dedi. Nereye gitti hocam? Eskiye gitti. Nereye gitti hocam? Tarihe gitti. E, tarihsel bir zamanı, konuyu işaret etmiş. O zaman tabii ki e, bilim dallarıyla içerisinde tarihle arasında bir ilgi, bir diyalog vardır elbette diyeceğiz. Evet, dördüncü soruya geldik. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sordu dördüncü sorumuza değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak dördüncü sorumuzu. Ee, o andaki hislerimi bilhassa aradan bu kadar seneler geçtikten sonra anlatmama imkan yok. Yalnız orada kürk mantolu bir kadının portresi önünde mıhlanmış gibi durduğumu hatırlıyorum. Şimdi burada niteliği sözcükler kesinlikle var değerli dostum. Kuvvetli, ifade, kürk mantolu değil mi? Niteleyici sözcükler var. E, kurmaca bir gerçeklik söz, söz konusu Sabahattin Ali'nin bir romanından alınmış zaten bu. Değil mi? E, sanatsal bir metin olduğunu zaten oradan bir kere anlıyoruz. İçeriğinden, betimlemelerinden. E, devam edelim. Kürk mantolu bir kadın portresinin önünde mıhlanmış gibi durduğunu hatırlıyorum. Resimleri seyredip geçenler vücutlarıyla beni sağa sola itiyorlar fakat ben olduğum yerden ayrılmıyorum. Bu portrede ne vardı beni izah edemeyeceğimi biliyorum. Yalnız o zamana kadar hiçbir kadında görmediğim garip, biraz vahşi, mağrur ve çok kuvvetli bir ifade vardı diyor. E, sanatsal bir metin olduğu için değerli dostum üslup kaygısı tabii ki ön plana tutmuş. E, sözcüklerin e, bir bakıma yan ve mecaz anlamda kullanıldığında görüyoruz değil mi? Mesela mıhlanmış gibi durduğumu hatırlıyorum. Gerçekten mıhlanmamış oraya değil mi? E, ama tartışmacı anlatım değil zaten. Böyle bir konuyu tartışayım, birini ikna edeyim gibi bir meselesi yok. E, dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olacaktır elbette. Evet, bu e, metin türleri bu tabloyu yerleştirirken aşağıdakilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye sormuş değerli dostum. Hemen şöyle inceleme yapacak olursak nerede bir yanlışlık vardır? Şimdi baktık sanatsal metinlerde göstermeye bağlı metinler demiş, anlatmaya bağlı metinler, trajedi doğru, komedi doğru, karagöz doğru, fıkra demiş arkadaşlar. Fıkra bir kere sanatsal bir metin değil. İkincisi göstermeye bağlı bir metin değil. Fıkra öğretici metinler içerisinde yer alan, e, onun da alt kolu gazete etrafında gelişen e, metinler içerisinde yer alan bir metindir. Bir metin türüdür. Dolayısıyla doğru yanıtımız E seçeneği fıkra olacaktır.
Bu cümlede numaralanmış ifadelerden kaç tanesi yanlıştır diyor değerli dostum. Ne diyor? Biçimleri bakımından şiir ve düz yazı olarak sınıflandırılan metinler. Ee, bu özellikler göz önünde bulundurarak da sınıflandırılabilir demiş. Şimdi biliyorsun biz metinleri sınıflandırırken bazı kriterlere bakıyoruz demiştik değil mi? Bunlara göre bir ayrım yapıyoruz demiştik. Peki bunları hatırlıyor musun? Ee, bunlardaki kriterler nelerdi acaba? Peki şöyle bir e, inceleyecek olursak. Peki bunlardan hangisi acaba e, dikkate alınmaz? Şimdi gerçeklikle ilişkisi kesinlikle dikkate alınır. Bu doğru. İşlevleri, amaçları dikkate alınır değil mi? Yani sanatsal metin mi? Hangi amaçla, bilgi verme amaçlarıyla mı yazılmış? Yazılış amaçları kesinlikle alınır. Uzunlukları alınmaz değerli dostum. Böyle bir kriterden bahsetmedik. Yine aynı şekilde yazarları kesinlikle alınmaz. Ama kullanılan anlatım biçimleri ve teknikler de alınır. Buna göre dört beş yanlış olacaktır. Tabii ki doğru yanıtımız A seçeneği iki özellik yanlışlığı olmalıdır. Bilim ve sanatın karşılaştırıldığı bu tablodaki yanlışlığın giderilmesi için hangi satırdaki bilgilerin yerlerini değiştirmeleri gerekir diye sormuş değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak. Bakalım, bilim elde edilen bilgiler tarafsız bir şekilde sunulur. Evet. Sanatta kişisel duygu ve düşünceler anlatılır. Kesinlikle doğru. E, bilimde özgün çalışmalar yapıldığı için bir önceki ürünlerle ilişkili e, olması gerekmez diyor. Hayır, bilim kümülatif ilerler. Önceki bilgilerden kesinlikle yararlanır. Sanatta ortaya konan bir çalışma öncekiyle doğrudan ilişkili olduğundan e, devamlılık arz eder. Evet, bir bakıma tabii ki öncekiyle elbette ilişkisi vardır, devamlılık arz eder. Ama burada e, şöyle bir kısım yanlış olduğu için değerli dostum, bu nedenle doğru yanıtımız tabii ki B seçeneği olacaktır. Peki şimdi geldik e, sekizinci sorumuza. Hemen onu da hızlı bir şekilde yapalım. Ee, ne demiş? Bu parçayla ilgili olarak bu yargılardan hangisi söylenebilir demiş. Ee, Batı Avusturya Üniversitesi'nden Doktor Michel Weller ve ekibinin yaptığı bir araştırmada her sabah sadece otuz dakikalık egzersiz yapmanın tansiyonu düşürmede tansiyon ilaçları kadar etkili olabildiğini gösteren sonuçlar elde edildi demiş. Bakın bu açıklayıcı anlatımın olduğu bir metin arkadaşlar. E, burada sayısal veriler olduğunu görüyoruz kesinlikle. E, baktığımızda e, tansiyon üzerine bilgi ve haber verme amaçlı yazılmış bir metin. E, hepsi de doğru o yüzden. E, bu nedenle bir, iki, üç doğru olacağı için doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Evet değerli dostum, pekiştirme testi birin sonuna gelmiş olduk. E, güzel, verimli bir test oldu. Katılımın için teşekkür ediyorum. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak diyorum.